Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new gear.
Hey sen şimdiden abone ol ve like at. Çünkü videolarıma çok emek veriyorum. Ve beni P K X'den Yuni'den takip etmeyi unutma. Ve beni de ve bana da istek gönder. Ve yorumlara da deyin ki ve buradaki kodumu yazın. Neyse, şimdi videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Bugün kutu bulmaya çalışacağız şey adasına.
Ve bu oylamanın sonucunda da bir arkadaşımız daha eleme
Birazcık ses kısacağım. Yoksa çok.
Takımına güvenmeyecek.
Eskiden yirmi T L'ydi, şimdi olmuş elli lira.
Çatalların sekizini zaman geldi.
Vallahi P K X'de Türkiye'de de para artmaya devam.
Dokunulmazlığı Serpilay aldı ve Büşra'yı eleme potasına gönderdi.
Neyse, alacağız.
Daha önceden de ve Kaan eleme potasına gitmişti.
Mecburen ya.
Yapacağımız oylamayla bir arkadaşımız daha eleme potasına gidecek ve bu haftanın eleme potasına gidecek dördüncü yarışmacı da belli olacak.
Şimdi şu portaldan geçelim. Arkadaşlar bu gıcık. Merak etme, portal yeni bir yere açmaya çalışıyorum dedi.
Evet, planla başlıyoruz.
Aynı portalı açtı. Vallahi bazen insanın gıcık gidiyor ya. Ve arkadaşlar şimdi buralarda ve diğer yerde araştırma yapıyoruz.
Alper, hayırlı olsun.
Ki ben olmayacağını düşünüyorum.
Güzel bir tabağın ama yani güzel tabakla kendini bu işin içinden, içinden çok iyi sıyırdığını düşünüyorum.
Bence yok. Arkadaşlar şu abla zıplama yerlerine niye bakmıyorsun? Belki vardır diyenlere söyleyeyim.
Ama umarım ki son kaptanlık oyununda artık kendine gelirsin ve e, üç sıfır değil de iki bir yaptırırsın bugünü.
Ben oralara bakmıştım. Hiçbir şey yoktu. Şu bazenleri acayip gizli yerlerde kutular saklı olabiliyor.
Sana güveniyorum, potansiyelin var ve potansiyelini ortaya çıkarmanı istiyorum senden.
Başlamayacağız, başlamayacağız biz.
Melih, bugün yani seninle çok yapmaya çalıştık beraber, çok uğraştık.
Hmm.
Ee, olmadı.
Bir dakika, saçım geldi.
Yapacak bir şey yok. Sana istediğim kadar destek vermeyeyim.
Arkadaşlar bu arada sesimle çok video atmıyorum artık.
Elimden gelen her şeyi yaptım ama olmadı. Senin gayretini gördüm.
P K X'de ve Minecraft'ta atarsam bir şey yapıyorum.
Senin çabanı gördüm ve çok lezzetliydi. O yüzden ben seni yazmadım.
Acaba ben karakterime üç aydan fazla fazla ay değiştirmeyeceğim. Çünkü bu karakterimi niye sevmeye başladım ben. Ama her an değişebilir. Giysimi de birkaç ay kullanacağım.
Senin tabağın gayet lezzetliydi. Kıvanç.
Mesela bir ay falan kullanırım herhalde.
Kıvanç çorbası. Yani bilmiyorum.
Ya da bir iki hafta falan.
Senin gibi bir insandan hiç beklemedik bir hareket aldım, yani gördüm.
Ben giysilerimi hemen değiştirmiyorum. Çünkü acayip karaktere mal oluyor.
O yüzden ben seni yazmak zorundaydım çünkü
Ve maalesef bulamadık.
senin bana yaptığın gibi.
Ama ben teknik girmiyorum. Ben teknik girmiyorum.
Biz böyle başına merak Aa!
Sıkıntı yok. Seni seviyorum biliyorsun.
Biliyorum.
Ve ben boş oy attım. Ben artık kimi yazacağımı bilemedim.
Düştüm abi ya. Kör müyüm ben? Kör müyüm? Kör müyüm?
Sana biliyorum kimsenin oy atmayacağını. Çünkü ben kendime oy atamıyorum. Mecbur sana atmak zorundayım. Çünkü senin o sinirim
Sana da
Arkadaşlar burada sizlere bir şey göstereceğim.
adam.
Son videomda yorumlara bak bakarsanız da sevinirim.
Çok özür dilerim.
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Arkadaşlarımdan bakın. Bakar mısınız?
Geçen tabağın yazdı.
Evet.
Allah razı olsun bakın.
Söylemiş.
Serper tebrik ederim.
Görüyor musunuz?
Dokunmaz.
Teşekkür ederim.
Cini isteğimi kabul etmiş.
Ama bu iki günü komple unutmak istiyorum.
Hatta Cini bu Cini bir dakika.
Takımla ilgili.
Kabul ediyor maşallah.
Melis seninle de çalışmayı seviyor.
Abim ve Jenny çok teşekkürler.
Ama bakınca
Umarım bir gün oyuna girersiniz ya.
benim tabağım geçmedi. Senin tabağın geçmedi.
Şu an benim yüreğim karşımda. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar.
O yüzden dediğim gibi tabağa geçmeyenlere vereceğim.
Hmm.
Takım değiştirmeyeceğim.
Eğer P K X'leri çok keşfet videosu istiyorsanız like atın ve abone olun.
Tabağın geçmedi. Ama senin tabağın geçmediğinle ilgili şu yüzden geçmedi, bu yüzden geçmedi, şöyle falan diye hatalarını senin yüzüne söylemeyeceğim.
Ben araştıracağım arkadaşlar bu bug'ları.
Zamanı gelecek çünkü.
Ya da kendim bulacağım arkadaşlar.
Şu an değil.
Burada ben bir bug buldum bakın. Hmm. Eğer bir motor varsa bir sahibi olmamış istek atmayı sakın unutmayın.
Geçen tabağa verdiğimi görmedi.
Ve yorumlara hemen P K X adınızı yazın.
O yüzden ben bugün geçmeyen tabaklara verdim. Canım husumetim yok.
İşiniz kabul edeyim. Sizleri seviyorum.
Evet, birinci senin.
Görüşürüz. İyi ki varsınız.
Dilan senin de tabağın.
Bye.